Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu kartonu yapmaya çalıştığım bölümden devam edeceğiz. Sinirli olduğum bölümden. Ay sinir oldum kendime. Sinir oldum kendime. Kendime. Birazdan dışarı çıkayım bari de kendimi şöyle bir dışarı atayım biraz. Sokağa çıkayım. Bisiklet alalım. Bir tur atarız şöyle geliriz ya. Ben doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Ezan okunuyormuş. Yeni haberim oldu. Bilmiyordum. Tamam yani ya şöyle bir şey oldu. Ekran. Vallahi hiç istemeden oldu. Tamam tamam yırtıl artık, yırtıl yırtıl. Vallahi yırtıl ya, izin veriyorum. Hakikaten bu kartonu kullanmayalım. Biz bunu çöpe atacağız. Bu çöplük oldu. Şunu yaparım yenisini ya. Şöyle olur işte, ne olacak. Bir tık büyük olsun. Ama abartırız. Bu kendi yapışacak. Oha ama yani. Bu çok ıslanmış. Şunu bir yıkayalım ya. Şu kamerayı da alalım. Elim yapıştırıcılı ama. Çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü. Çok kötü oldu bu. En azından yıkayalım şunu. Evet arkadaşlar, şimdi yıkayacağım. Yıkama bölümü hemen 10 dakikalık yapacağım bu videoyu. Bu da 15 dakikalık olur. En fazla 15 dakikada mı? Yıkıyorum bir şey daha. Bunu böyle yırtıldı, burası ayrı, bu orası ayrı. Ben bunu da bantlamam gerekecek. Dandik olacak. Pipet şeyi yapalım bunu. Aynen. Aynen Aras. Çünkü bant öyle durmuyor. Kankacık. Bunlar iki dakikada kurur ya da kurulayalım. Kurulayalım. İş yaparım. Yapacağım, hızlıca yapacağım ya. Bunu pipet yolundan yapsam daha sağlam olur. Tam yapıştırıcı da kokmuyor. Sık mendil kokuyor. Tamam, doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam, doğuştan beri haklıyım.
Tamam. Pipeti uçtan beri. Şimdi gidelim pipet almaya. Pipetin ucuyla halledelim ya. Pipetin ucuyla halledelim ya. Pipetin ucuyla halledelim ya. Bizim mutfağın kırmızıymış, daha yeni fark ediyorum. Hangi renk olsun takipçiler? En sevdiğiniz renk ne? Benim en sevdiğim renk yeşil. Yeşil var vallahi var vallahi var vallahi var. Yeşille mi yapalım? Yeşille yapalım. Tamam, 2 dakika şunu şurada keseyim. Aa, niye yaptıysam. Oo. Doğuştan beri bay bay. <laughs> Oo, altını gördüm sehpanın. Vaa! Tahtaymış. Taştan yok şey olacaktı ya, beton. Yani beton da olabilir aslında. Taştan beri haklıyım. Tamam. Tamam. Buradan televizyonlara. Lan lan lan. Evet, doğuştan beri ben 2 saattir atamadım bir şeyi atabildim sonunda. Açacağım. Şurada değil mi bizim makas? Bu masa muaz daha güzel kesiyor. Ben onu kullanmama izin vermiyor. Bir tık büyük yapalım tamam. Bunu da attım çöpe, bir şey olmaz değil mi? Bunu buraya yapmayacağım, bunu buraya yapacağım. Bunu buraya. Oo, oh my god, it's for you yani. Burası açılacak zaten, tamam. Buraya hiçbir şey yapmıyorsun. Buraya eliyorsun. Tık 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 tık. Kepçe misin yani? Aslında bize küçük lazımmış. Biz büyük yapalım dedik. Bize küçük lazım mı? Güzel. Şimdi şunu şuraya yapsam. Tamam mı? Ya bu her yere yapışıyor bu da ya. Vallahi başlarım çarkına ya. Tamam, bu böyle olacak zaten değil mi? Tamam mı? Tamam, böyle kapandı işte. Tamam, bunu açacağım, tamam mı? Şunun üstüne yapman lazım bir. Aga var ya, başlarım ben sana.
Tamam. Tamam tamam. Bir doğuştan beri haklıyım. Mamam mamam mamam. 6. dakikadaymışız. 16. dakikadayız. Şöyle dursa olur bence. Duruyor zaten. Ama bu açılabilir. Deneyelim ya. Şu 2 dakika orada kalsın. Tamam tamam tamam. Hızlıca yapıp çıkacağım bebek. Hemen yapıp dışarı çıkmak istiyorum. Bu da burada kalsın işte. Bobby, Bobby, Bobby girl. I'm from girl. You know, Bobby girl. Let me testing. Let me testing. Let me with my hand. I'll be yours the man. Yap istersin. If it's me, if it's the man. I see yours the man. I'm not. Yes. Wow. Ah, na, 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 na. Doğuştan beri haklıyım. Tamam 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 baby, doğuştan beri haklıyım. Ha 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 ha. Fucking girl, fucking girl, fucking girl, fucking girl, fucking girl, fucking girl. Bunun anlamını bilen var mı? Ben bilmiyorum. Böyle olmayacaktı ki zaten. Yuttudum. Yuttudum, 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 yuttudum. Şimdi bunu yan yapıştırmamız gerekecek. Çünkü orada çok küçük bir yer kaldı. İpcik bir yer kaldı. Gır kaldı. Gır kaldı. Bir kır kaldı. Park kır kaldı. Park kır. Yo, yeni şarkım park kaldı. Park kır kaldı. Her video bir şarkı bulmak bizde fenomenlik oldu. İki videodur şarkı buluyorum. Rock, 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 last. Hemen şunu kullanalım o zaman. Hihi, bu buradayken hemen kullanalım. Hemen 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 hemen. Uzuna ihtiyacım yok aslında da olur lan, olur lan, niye olmasın lan, hadi lan. Aga bu yapışmıyor. Yapıştı. Ne oldu? Öbür tarafı yaparız artık ya. Yapıştır, yapıştır. Yapıştır. Ya yeter yeter lan yeter. Serdar yapma Serdar. Serdar yapma Serdar. Film sahnelerinde Bir yol. Oh my God for you, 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 oh my God for you. Ay, ay çakacağım artık ya. Olmuyor ki. Bunu çöp. Çöpe git sen de. Sen de çöpe git. Kendim halledeceğim. Kendimim zaten de. Pipetin ucu işe yaramadı. Kötü bir denemeydi. Çok sinirliyim. Pipetin ucuna. Adını anlayan var mı? Agalarım anlamıştır da. Onlar yapar. Yapacak bir şey çünkü. Abone olup like at. <laughs> Geçen video çok sinirli kapatmıştım. Oo, sonunda sağlam bir şey. Yuhu. Böyle yapıyoruz. Bu işi yahu. Yahu. Tamam ama çok güzel oldu. Şu arkasından 3 tane çıkardım buraya doğru. Şuraya bir tane sağlamlaştırsın diye attım. 10 dakika oldu, 5 dakika kaldı. Kesme biçme işlemi var zaten. Bundan sonrası kolay ya. Yeah. Uhu, Mister, Mister. Kesme biçme yapıştırma işlemimize başlamıştık. Şunu açıyorduk. Burasının sağlam olması lazım. Şimdi geldik yine mekana. Hadi bakalım Yasin. Yasin. Yasin benim YouTube hesabımı biliyor mu lan? Biliyordur Yas Tintin ya. Yas Tintin. Tintin olan arkadaşlar. Bizim arkadaşlar bilir. Buralarda patlarım ben. Ya iki gün iki videodur bununla uğraşıyorum ya. Uğraştığım şeye bak. Başka video çekemiyorum zaten. İçerik bulamıyorum. 200 abone de gelecek aradan son çıkan. Onu da seri haline getiririz. Ama 200 abone olmadık. Ve bu videonun böyle videoların devamını istiyorsanız tabii ki de beğeni. Like, beğeni, like. Like, beğeni lazım. Bu videoların devamını mı istiyorsun? Like. Beğeni. Lazım. O zaman. Şimdi buraya yapıştırmam. Yapıştırmam lan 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 lan. Oldu sayılır lan.
Senden güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden nice. Keşke bunu önceden yapsaydın. Horoz çekeli. Keşke bunu önceden yapsaydı. Çünkü olmuyor. Çünkü olmuyor. Ben silahşör değilim. Kimseyi ele sakladım. Altından geçen kimseyi ele sakladım. Aşkımdan geçen. Yeah, çiki bana. Yummy. Okey, oldu bitti kil oldu. Oldu bitti kil oldu. Bu hava gelecek. Ama ilk olarak şurayı bir kaldıralım. Tamam, sonra okey zaten bu. Sadece yapıştırma, bantlama ya da yapıştırma ya da bantlama ya da galiba bantlayacağım gibi görünüyor. Şöyle kırp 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 hemen burayı kırp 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 kırp. Lan son 2 dakika. Zamanla yarıyorum onu. Hepsi sağlam değil mi? Sağlamlaştır, sağlamlaştır. Evet arkadaşlar, sadece yapıştırması kaldı. Hemen yapıştıracağım, zaten bitecek. Bir dakikamız var daha, 50 saniye falan. Yapıştıracağım, bitecek. Şöyle buradan hava gelecek. O motorun olduğu yere taktım. Bugün bitirdik sonunda. Uhu. Öbür videoyu izleyin izlemediyseniz. Çünkü bu videoyu anlamadım. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atanlara İnşallah onların da YouTube hesabı olur.